Dökülürse bir gün bir nedenle öndeki de dökülür. Çünkü bu saç buraya kondu. Ben bunu evdeki mobilyaları taşımak gibi, yani bugün koltuklar burada duruyordu, biz istemiyoruz şu tarafa koyalım dersek bir şu adamlar geliyor, bunları topluyor, oraya götürüp koyuyor. İyi bir taşıyıcıysa bu bardakları, vazoları kırmadan oraya götürüyorsa bu iyi bir saç ekim merkezidir. Ha götürürken bir kısmını kırarsa, yani nakliyeci gibi, oraya gidince bir miktar ziyan, zarar, belki yani hepsini parçalayabilir. Ama evin içinde küçük bir değişiklik yapıyorsunuz. Hiçbir şeyi değiştirmiyorsunuz aslında. Kendi saçınız, ha bu koltuk burada 20 sene sağlam kalacak da orada da 20 sene kalır.
O zaman işinin ehli kişilere kendimizi emanet etmemiz gerekiyor.
Evet, evet.
İyi bir araştırma yapmamız gerekiyor demek ki.
Evet. Ben onu hep söylüyorum. Gittiğiniz zaman herhangi bir yere o kişinin diplomasına bakın diyorum. Yani Türkiye'mizde ben yani konunun yanından söyleyeyim. Bütün tıp dallarında biz Hacettepe'li olduğumuz için araya da ekliyorum. Yani bizim hocalarımız bize hep bunu vurguladılar. Yani hekimlikte hekim dışı sektör bizim sektörümüze bulaşıp bizim adımızı kötüye çıkaran işler yapıyorlar. Yani
Bu özellikle saçta mümkün değil mi?
saçta mümkün, başka böyle kozmetik, estetik
Kozmetik ve güzellik
Evet.
işlerde mümkün. Bir de büyük cihazlı işlerde mümkün.
alanında evet.
Çünkü kapital gerekiyor.